Dostlar merhaba. Bugün yine doğadayız. Maraş'ta bir işim vardı. Dönüşte Ilıca'ya uğradım. Yolda inip bir video çekmeyi düşündüm. Yani burada bir göl. Etrafında kayalıklar, ormanlıklar, çamlar. Her zaman hava serin. Maraş çok sıcak ama burada insan adeta kafa dinliyor. Yollar da aynı Adana Saimbeyli'ninki gibi böyle virajlı. Baya bir güzel bir yer. Başka zaman da anlatmıştık. Çamlar çok faydalıdır. Bak erozyonu önlüyor. Zilleri dökülüp gübre oluyor. Ondan sonra işe yaramayan odun oluyor. Herhangi bir araç falan yuvarlansa belki takılıp kalabiliyor. Bunları duymuşuz. Verem hastalarını onların dibine yatırıp tedavi etmeye çalışıyorlarmış. Bunlar bizim duyduklarımız yani. Karşısı da bayağı bir dik. Yine doğadayız ama bugün köyümüzde değiliz. Ormanın kenarına tekrar teras yapmışlar. Orman ilave ediyorlar. Bazen yangın falan çıkıyor. Karşıda sarp kayalar. Civarında yerleşim yerleri var. Onlar çok şanslılar bu iklimi yaşadıkları için. Şöyle uzaktan evler falan var. Gezip görmeye değer. Burada kaplıcaların olduğunu da söylüyorlar. Ilıca kaplıcaları. Şimdi arkadaşın yanına gideceğim oradan. Herhalde oraya uğrarız. Şöyle ufak adalar var. Şöyle ufak bir kayık var. Çok güzel, insan ruhu dinleniyor yani. Yine Toros'tan çıktık yollara. Biraz rüzgar yüzü gördük ya. Maraş çok sıcak. Böyle biraz güzel yerleri gösterdiğim zaman insanlara hemen hazine soruyor. Doğanın kendisi hazine. Bir metal parçasına muhtaç mısın? Ne yapacaksın?
Böyle insanın şapkası düşüyor maşallah, çamlar yeri enginde olmasına rağmen ve çam çok da arsızdır bak. Dalını kesmişler oradan. Tekrar ucundan filizlenmiş. Oksijeni yüksek galiba bu. Kozalağını da suya koyup kaynatıyorlar, içiyorlar falan. Şurada da bir ağaç var ama tabii onun cinsini bilmiyoruz. Ağırlıklı olarak çam var. Fazla ağaç yok başka. Bayağı da dik yerler böyle. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler.